Herkese günaydın. Şu an saat altı, Manisa merkezdeyiz. Bugün itibariyle tatil başlar aga. Şimdi e, Manisa'yı ara durak yaptık. Dinlenmek için ufak bir kahvaltı yapıp ondan sonra Bozcaada'ya doğru yola çıkacağız. Bugün güzel geçecek inşallah.
Merhabalar, merhabalar, günaydınlar. Yemek yiyeceğiz.
<laughs> Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Şimdi Bozcaada feribot iskelesine geldik. Daha doğrusu Geyikli'ye geldik. Biz internetten bakmıştık fiyatlara. Gestaş'ın sitesinden bakarsanız bin yüz kırk T L çıkıyordu. Geldik feribot iskelesinden normal bilet aldık. altı yüz yirmi lira. Neredeyse yarı yarıya. Değil mi? Daha önce videoda birisi söylemişti online bilet almayın, çok pahalı kesiyorlar diye. Ona buradan teşekkür ediyoruz. Şimdi geldik, sıraya girdik. Bakalım herhalde bizi ilk feribota alacaklar değil mi? kırk araba yok burada burası. kırk arabalık bir otopark. İstikamet
Bozcaada.
Feribot bir hayli kalabalık. Yani bugün pazar günü ve geldiğimiz anda feribota yer bulduğumuz için çok mutluyum. Çünkü yoksa bir saat daha bekleyecektik. Herhalde bir yedi sekiz dakikası var kalkmaya. İstikametimiz de karşısı Bozcaada. Hadi bakalım. İnşallah umduğumuz gibi bir yer buluruz. Şimdi meşhur Veli Dede'ye gidiyoruz. Herkes bir yandan feribota yetişmeye çalışıyor. Acayip bir kuyruk var. Şöyle göstereyim size. Böyle arkaya doğru gidiyor. Burası da meşhur Veli Dede. Hadi bakalım güzel mi göreceğiz.
Meşhur çınar altından dondurmamızı aldık ve biraz soluklanmaya geçiyoruz. Kiliseye geldik ama uzun zamandan beri tadilat sebebiyle kapalıymış. O yüzden dıştan gezdirebiliyoruz ancak. Bozcaada turunda acayip şekilde terledik. Yani yandık diyebilirim ya. Gölge ile güneş arasında bu kadar gerçekten fark olabilir mi ya? İmkansız. Bir de dediğim gibi çok kalabalık. Şimdi eee, bugün pazar olmasından kaynaklı yaklaşık iki saatte sıra bekleyeceğimizi söylediler feribot için. O da bizim biraz gözümüzü korkuttu çünkü Çanakkale'ye geçeceğiz. Yarın şehitlik turu yapacağız. O yüzden yavaş yavaş o iki saat cezamızı çekmek için arabalara doğru gidiyoruz artık. İnşallah iki saat beklemeyiz. Gelişimiz çok hızlı oldu ama gidişimiz öyle olmayacak gibi. Evet Sayın Zaptiyoğlu, ne, düş- ne düşünüyorsun?
Evet. Güzel. Yani akşam daha güzeldir eminim ama mutlaka gelinip görülmesi gerekiyor.
Çıkmadan önce de yine Veli Dede'ye geldik. Buradan abur cubur kurabiye alalım diye. Bir deneyelim bakalım şansımızı. İki saattir feribot sırası bekliyoruz. Pazar günü gelmeyin buraya.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Bunu söylemem lazımdı. Burada tam oldu.
İki saattir sıra bekliyoruz. Sonunda feribot iskelesine gelebildik. Feribota binmeyi iple çekiyoruz artık. Vallahi sıkıldım. Beklerken yaktığımız yakıt da cabası. Hep klima açık bekliyoruz. Dışarısı otuz yedi derece. Gezdik ama içi bizi dışı bizi yaktı işte.
İnsan seli ya, gerçekten insan seli. O kadar kalabalık ki şu an görüyorsunuz feribotu. Sabah geldiğimizin belki üç katı yolcu var. Bir o kadar da araba var. Bir o kadar insan da hala burada. Bakalım. Bozcaada'ya veda ediyoruz. Gelmek, görmek, gezmek güzeldir. Umarım bundan sonraki günlerde aynı keyifle geçer. Şimdilik Bozcaada günümüzü kapatıyoruz. İstikamet Çanakkale. Herkese merhabayın canlar. Şimdi Çanakkale gezimize başladık. Şu an an itibariyle saat akşam yedi Çanakkale'ye vardık. Şimdi Aynalı Çarşı yakınına bir yere arabayı park ettik. Navigasyona göre bir ortak nokta belirledik. Arabamızı bıraktık. Şimdi Aynalı Çarşı'ya doğru yürüyoruz. Yani bugün Çanakkale merkezi gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Yarın da inşallah şehitlik turu.
Hadi hani videolarda bizi katmazsan şey yapacağız. Hasan falan kendini göremezse şey yapacağız birader. Dislike yapacağız. Alta yazacağız.
Şu an kaydediyorum birader. Bu tehdit ve şantajda en az iki yıl yatarım var.
Tamam, yüzümü kullanınca telif hakkı isteyeceğim.
<laughs> Yüzünü buzlayıp sesini değiştireceğim. Hı. Biz nereye geldik?
Saturday.
Neresi burası?
Saturday. Emredersin.
Bay bay. Şimdi istikametimiz Truva Anıtı. Truva Anıtı'na doğru gidiyoruz. Biraz bak.